Evet arkadaşlar, yoldan bulduğumuz kelebeği suyla ve kalp masajıyla da canlandıracağız. İnşallah canlanır.
İnşallah.
Ona göre besleyeceğiz.
Bir tane daha küçük var, getireyim mi arkadaşlar? Al getireyim.
Şöyle. Çok güzel bir kelebek. Hatta arkadaşlar, yoldan geçerken bir tane de bebek kelebek bulduk.
Elimi yaladı.
Ve benim bebeğimin de adı Şanslı. Yani canlandı mı? Oha!
Canlandı.
Dur dur dur, uçuyor uçuyor baba, baba gitmesin. Kanadı yaralı ama. Baba. Baba hemen.
Biraz su içsin, biraz su içsin. Çektin mi?
Evet arkadaşlar, görüşürüz.